Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir siz değerli izleyenlerim. Bugün sizlere yıldızname ile geldim. Şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bu video sadece ama sadece abonelerime özel olsun. Şu an beni izleyen, dinleyen herkese selam olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Yapmanız gereken tek şey sonuna kadar izlemeniz ve lütfen ama lütfen olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin gitsin. Hiçbir zaman gönlünüzden, kalbinizden iyiliği eksik etmeyin arkadaşlar. İyilikler her zaman sizleri bulsun. Kötülükler kapınızın dışında kalsın inşallah. Ben niyetime böyle başlıyorum. Aminle niyetime dahil olabilirsiniz. Aldım kabul ettimle niyetime dahil olabilirsiniz. Zaten kimin enerjim tutuyorsa da yorumlardan belirtiyor. Hadi bakalım. Ben Hanzade. Bu arada İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Belki bilmeyen izleyenlerim olabilir. Hanzade olarak da YouTube'da ararsanız arkadaşlar iki kanalıma da ulaşabilirsiniz. İki kanalım var. İkisi de bana ait. Hani videolarıma da denk gelirseniz sakın ama sakın yabancılık çekmeyin. Bakalım sizleri bugün neler bekliyor? Şöyle açalım, güzel, yani hoşuma gitti. Hemen güzel bir şekilde yorumlamak istiyorum. Çünkü kalplerinize tesir eden güzel bir mesaj alacaksınız. Bu beklediğiniz neyle alakalı haberler varsa, böyle beklediğiniz haberler, ne üzerine bekliyorsanız onunla ilgili sizin yararınıza gelişecek güzel gelişmeler olacak. Dörtlü, dokuzlu, ikili bir vade var. Biraz belki bu zaman sürecinde bu olmasını istediğiniz durum bir şekilde düzene girecek arkadaşlar. İşle alakalı, ilişkiyle, sağlıkla, evlatla, konuyla, komşuyla, eşle, dostla sınanmalarınız var. Fakat böyle karşınızdaki insanlara fazlasıyla değer yüklediğiniz için bu sıkıntıları, bu huzursuzlukları, bu endişeleri, bu kaybetme korkularını sadece ama siz, sadece ama sadece siz yaşıyorsunuz. Çünkü onlar zaten sizi kaybetme korkusu yaşasalar sizi bu duruma düşürmezlerdi. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Siz ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde iyi niyetinizden ödün vermiyorsunuz. Ağlatılmışsınız, aldatılmışsınız, iftiraya uğramışsınız, haksızlığa uğramışsınız. Her şekilde böyle mağduru oynayan taraf siz olmuşsunuz arkadaşlar. Ama oynamak zorunda bırakmışlar sizi. Bu konuda da Hakkınızı yemişler, usulsüzlük yapmışlar, iftiralar atmışlar, gözyaşları içinde bırakmışlar. Sizin en ufak bir hatanızı büyütüp kendi hatalarını böyle sessize bürümüşler. Ama bu kişiler ne olursa olsun ilahi adalet denilen bir durum var. İlahi adalete teslim ettiğiniz dokuzlu, üçlü, beşli bir vade içerisinde her ne teslim ettiyseniz arkadaşlar, terazi o kadar adil ve net bir şekilde gözüküyor ki burada terazinin ucu böyle dengelenmiş bir vaziyette. Sadece üçlü, dokuzlu ve beşli bir vakti bekliyor arkadaşlar. Bir de 7 rakamı var ama belki uğurlu sayılarınız olabilir. Belki bu süreçler içerisinde Haziran ayında sizin yararınıza olacak güzel gelişmeler gözüküyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. İlahi adalet elbet bir şekilde tecelli edecek. Tecelli ettikten sonra kendinize yeni kararlar, yeni düzen, yeni ikametgah, yeni eşya, yeni arkadaş, her şeyin yenisini kendinize göre bir düzen oturtacaksınız arkadaşlar. Artık sizi üzen, sizi kıran, sizi ağlatan kişileri arkanıza alıp kendinize yepyeni bir sayfa açacaksınız. Tertemiz gözüküyor. O kadar böyle güzel cümlelerle belirtilmiş ki güzel bir sürecin başlayacağını. Ben de sizlere bunları yıldızname destekli duru görü hislerimle, öngörülerimle iletmek istiyorum. Alıp kabul ederseniz sizin yararınıza olacak arkadaşlar. Bu arada böyle beni izleyen, dinleyen her kim varsa şu an böyle bu videoyu tesadüfen de denk gelmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar sizin bu Haziran ayında özellikle yapmanız gereken tek şey üzerinize kötü enerjiler, kötü gözler, belki böyle bir kötü suyun üzerinden, pis suyun üzerinden geçmişsinizdir. Onun etkisi, yaşadığınız kötü durumların hepsinin üstesinden gelecek. Sizler için bugün yıldıznamemizde Ayetel Kürsü duasına kıraat etmek gerekiyor. Sizlerin tek ilacı Ayetel Kürsü. Bugüne özel arkadaşlar. Kiminle enerjim tuttu bilmiyorum. Şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa özellikle okumaları gereken zamanı da vereceğim. Videonun sonuna kadar izleyin. Sonunda belirteceğim arkadaşlar. Bazı duaların da zamanı var arkadaşlar. Bazı duaların da sayısı var. Bazıları böyle her şekilde okunabiliyor, zikredilebiliyor, sayılı sayısız. Ama özellikle burada zaman da çıkmış siz değerli izleyenlerim. Zaman da videonun sonunda vereceğim. Nasıl sabah kahvaltısına bir et kavurması yiyemiyorsanız, akşamında böyle Yani her şeyin böyle bir zamanı usulü varken burada da böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani yazı kışın, kışı da yazın yaşayamıyorsanız bu da öyle arkadaşlar. Bu zamanı uyguladığınız an sizin yararınıza olacak güzel gelişmeler sizi bekliyor. Zalim, cebbar düşmanlarınız var. Sizi çok böyle hor ve hakir görüyor. Onların zulümlerine uğramışsınız. Rızkınızı, zenginliğinizi böyle bir cep eşliğinde engellemişler siz değerli izleyenlerim. Bu cep yani bir kağıda yazılı olan bir şey. Bunu da ben burada bahçe duvarı olarak görüyorum. Bu müstakil bir eviniz yoksa apartmanınızın girişini olabilir. Ama burada şunu da belirtmek istiyorum. Sol taraftaki duvar olarak gözüküyor. Belki bu sizin için evinizin apartman girişinde bahçe duvarı yoktur arkadaşlar. Bahçe, hani bahçe duvarına ilişilmiş olarak algılamayın. Hani yani böyle bahçenin içine gömülmüştür. Yani duvarlı bir bahçe. Ama bunun bahçesine gömülmüştür. Sol tarafına gömülmüş olarak gözüküyor. Yani evin içine giriyoruz. Yani evin içine diyorum. Apartman girişine girdiğiniz zaman sol tarafında kalıyor siz değerli izleyenlerim. Yani apartmana girişte yönünüzü döndüğünüz zaman sol tarafta hanenize yapılmış bir cep var. Kalbiniz, vücudunuz, haneniz hep böyle şer, kavga, hastalıklardan yakanız ayrılmasın üzerine yapılmış bir celp bu. Bunda e, Bunu da arkadaşlar ya cuma günü yapmışlar size ya pazartesi günü yapmışlar. Bunu da belirtmek isterim. Hani tarih olarak da vermek gerekirse, yapıldığı tarih olarak vermek, gün olarak vermek gerekirse cuma ile pazartesi olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Eğer abla apartmanımızın girişinde bahçe duvarı yok diyorsanız, bitişik nizam bir apartman ya da bitişik nizam bir yerde kalıyorum, bahçe yok ama direkt böyle girişte giriyoruz. Hani bahçesiz bir alanda yaşıyorum diye söylüyor olabilirsiniz. Onun haricinde siz değerli izleyenlerim eğer böyle bir durumdaysanız onu sorguluyorum şu an. Yıldıznamemize bakıyorum. Bu arada yıldıznamemiz arkadaşlar 3 tane yıldıznamenin birleşimi ve ciltledim ben bunu arkadaşlar. Tek bir alanda olsun diye. Biraz büyük çene olduğu için sığdıramıyor olabiliriz ekrana kadrajı ama sizlerin beni dinlemeniz yeterli. Şimdi siz değerli izleyenlerim, kapı eşiği olarak gözüküyor. Yapan kişi kapı eşiğine yeni bir kapıyla bağlantılı, kapının eşiğine konulmuş olabilir. Giriş kapınıza iliştirilmiş olabilir. Yani kapının arasına böyle geçirilmiş olabilir. Bir bakın derim, hani burada böyle bir durum söz konusu. Özellikle mutfakla yatak odası kapısı da olabilir arkadaşlar. Üç şekilde gözüküyor ama ya giriş çelik kapı gibi onun o eşiğinden geçince böyle koridor olabilir. Koridordan böyle önce sağa gittiğiniz zaman en son odadaki sağda kalan yer. Eğer çelik kapıdan girdiğiniz zaman sola döndüğünüzde iki kapı karşınıza çıkıyorsa mutfak olan taraf arkadaşlar. Böyle bir koridorlu eviniz varsa bu durum sizler için söz konusu. Ne kadar süre yapılmış diye merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, hatta bu işlemi yapan kişi 7 gün boyunca 200 defa o yaptığı duayı da okumuş. Böyle bir durumda söz konusu. Bayağı bir sizi bayağı bir, nasıl derler arkadaşlar, hedef almış bir kişi. Size bayağı bir kin nefret besliyor, yapılmış. Hatta böyle bu tütsüler içerisinde cavidan mürekkeple yazılmış bir kağıt olarak da görebilirsiniz. Bu yaptığı etkide arkadaşlar yaparken, hazırlarken tütsüler eşliğinde yapmış. Hatta o tütsü o kağıda işlemiş. Ada çayı yakın arkadaşlar. Hanenizde ada çayı yakın. Ada çayı yaktığınız müddetçe onun üzerindeki o tütsü kokusunun etkisini azaltacaksınız. İnşallah bulursunuz. Söylediğim yerlerde gözüküyor.
Perşembe gününde ne yaşadınız arkadaşlar? Perşembe gününde yaşadığınız bir durum var. Daha halen onun etkisinden kurtulmamışsınız. Birine bir şey ile alakalı bir eşyanızın tamiri olabilir. Bir eşyanın, ev eşyasının arızasıyla alakalı bir durum olabilir. Burada yaşadığınız ufak böyle bir söz münakaşa olarak da gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Biri hanenize zeytin getirdi mi siz değerli izleyenlerim? Zeytin verilmiş bir de. Zeytin gözüküyor. Bu zeytini yediniz mi? Yediyseniz geçmiş olsun. Evet, zeytin. Çok kötü kalpli insanlar var etrafınızda. Ama biz bunların etkilerini azaltacağız arkadaşlar. Bu arada eğer böyle eşinizle ilgili iyi giden bir şeyiniz varsa, sağlıkla alakalı bir probleminiz varsa, düzene biniyorsa, iyiye gidiyorsa lütfen bunu hiçbir şekilde belirtmeyin. Çünkü siz iyiyim dedikçe onlar sizinle uğraşıyorlar. Siz mutluyum dedikçe onlar sizinle uğraşıyorlar. Yapmanız gereken tek şey biraz sessizde kalmanız, işlerinizi yavaştan ilerletmeniz. Çünkü çok büyük bir nazar var. Bu nazar değdiren kişinin boyu arkadaşlar 1.50-1.60 boylarında, zayıf, çelimsiz. Saçları böyle düz gibi duruyor, kumral tenlerinde. Gözü böyle açık, yani renkli değil ama kahverengi, açık kahverengi, ela gibi olabilir. Belki renklidir ama bana ilk yansıyan açık kahverengi, böyle hani karamel rengi bir göz rengi olduğunu belirtiyor. Bu kişinin üzerinizde nazarı fazlasıyla var. İsminde P olabilir, H olabilir, T olabilir, A var, E var. Bir de M ile N harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Onda aslında sizden olandan fazlası var. O her şekilde sizinle bir şeyleri böyle yarıştırmaya kalksa her şekilde sizden bir adım önde, hem maddi hem manevi. Ama nedense sizin durumunuza içleniyor ve sizin durumunuza Bir şekilde böyle hevesleniyor. Onun da bu yüzden içlendiği için, içten hasetlendiği için üzerinize nazarı değiyor. Siz ona her şekilde iyi niyetle yaklaşıyorsunuz ama bu kişi size karşı hiçbir şekilde iyi değil. Bunu da belirteyim. Ama bu yaptıklarından dolayı da pişman olacak. Bunu da belirteyim. Çünkü e, iyi olan her şeyi siz bu kişiye anlattığınız için bir gün belki laf arasında, bir gün belki bir söz muhabbetinde bunu belirtebilirsiniz, dile getirebilirsiniz. Bu kişi de burada hatasını anlayacak. Aa diyecek, hani benim mi nazarım değdi gibisinden böyle bir kendini de silkeleyecek. Sizin ona yaptığınız böyle bir teraziye bir kefeye konulduğunda siz ona daha fazla her zor anında yanında olmuşsunuz. Her şekilde onu el üstünde tutmuşsunuz. Her dar gününde koşturmuşsunuz. İyi gününde yanında olmuşsunuz. Dar günde yanında olmuşsunuz. O sizi kaybetmemek için bir şekilde kendi adına önlemlerini alacak arkadaşlar. Ama bu kişinin nazarı üzerinizde fazlasıyla mevcut. Özellikle en büyük evladınız oğlan çocuğuysa oğlan çocuğunuza sirayet etmiş bir nazarı var. Eğitimle alakalı olarak gözüküyor. Bunu da bol bol nazar surelerini okuyarak bu kişiden uzaklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ama üzerinize sirayet eden, bu kişiden gelen sirayet eden nazar etkisini de uzaklaştırmanız çok yakın arkadaşlar. Yani uzaklaştırabilirsiniz. Tamam, üzerinize sirayet etmiş ama şimdi yakın zamanda da daha çok böyle belirginleştiği için hani derler ya erken teşhis diye, nazar sureleriyle bu kötü enerji üzerinizden arındırabilirsiniz. Bugün nedense böyle bir kötü enerjiyle bağlantılı sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz döndü. Kötü enerjinin sirayet etmesi konusunda fazlasıyla konuştum. Belki bu sizin ne kadar hoşunuza gitti, ne kadar gitmedi bilemiyorum. Çünkü gördüğünü söyle diyorsun. Ben bazen sirayet eden her şeyi çok fazla belirtmiyorum. Zaten az çok da böyle kavruyorsunuzdur. Sayfaları es geçiyorum, yorumlamak istemiyorum. Bugün bu durum söz konusu arkadaşlar. Falımızın arasında demiştik Ayetel Kürsi okumanız gerekiyor. Özellikle siz değerli izleyenlerim, size yapılan etki cumartesi, pazar, cuma ile pazartesi günü olduğu için öyle demiştim.
Yanlış bilmiyorsam. Cuma ile pazartesi. Sizin yapmanız gereken, sizin de Cuma ile pazartesi gecesi sabaha karşı kalkarak abdest ve 2 rekat namaz kılarak, bu sayıyı özellikle unutmayın arkadaşlar. 21 defa Ayetel Kürsi okuduktan sonra Fatiha-i Şerife'yi okumanız gerekiyor arkadaşlar. Fatiha-i Şerife'yi okuyup aklınızdan ne geçiriyorsanız onları ifade edip onlardan arınmaya niyet etmeniz gerekiyor. Size bayağı bir faydası olacağını söylemek istiyorum. Zalim, cebbar kişilerin, hor ve hakir sizi gören, zulümle uğramışsanız, rızkınızın genişliği için, zenginliği için, eğer böyle gönül ilişkisinde sıkıntı ve problem yaşıyorsanız, tamam karşınızdaki kişiyle ilişkiniz dört dörtlük ama ailesiyle aranızda problemler varsa bu durumu yapmanız gerekiyor. Bu durum bugünlük enerjimizde söz konusu arkadaşlar. Çok da fazla bugünlük burada bitirelim mi? Zaten bu falı izledikten sonra diğer kanalımıza da o anın enerjisiyle bir video paylaşacağım. Oradan da kaldığınız yerden devam edersiniz. Çünkü çok uzun olunca kaçıncı dakikadayız? O 20. dakikaya gelmişiz. Maşallah bugün biraz akıcı dolmuş. Çok da fazla sizleri sıkmak istemiyorum. Biraz böyle bir nefes alın. Diğer kanalımızda görüşmek üzere canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.